Kazazedeler Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli hastanelere başvurduklarında bu başvuru hastane personeli tarafından trafik kazası provizyonu alınarak Medulla adını verdiğimiz elektronik sisteme kayıt edilir. Hastanın tetkik ve tedavileri bu sistem üzerinden kayıt altına alınarak hastane tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edilir. Sözleşmesiz hastanelerde ise sağlık hizmetlerine ait bedeller kişilere fatura edilir. Kazazedeler veya yakınları trafik kazasına tedaviye ait belge ve bilgilerle Sosyal Güvenlik Kurumu birimlerine başvurarak bu bedelleri talep edebilirler. Sosyal Güvenlik Kurumu Taşra Teşkilatı kişilerin ikametlerine en yakın, en rahat ulaşabilecekleri şekilde yapılandırılmıştır. En yakın merkezin adres ve iletişim bilgileri Sosyal Güvenlik Kurumu web sitesi üzerinden öğrenilebilir. Sözleşmesiz hastanelerde sağlık hizmeti alan kazazedeler tedavi bedellerinin kendilerine fatura edilmesi yerine hastaneye yazılı muvaffakat vererek tedavi giderlerinin hastane tarafından S G K'dan talep edilmesini isteyebilirler. Bu durumda Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sözleşmesiz hastaneye ödeme yapılacaktır. Burada yine kazazede ve yakınlarına iş ve işlemlerde kolaylık sağlanması amaçlanmaktadır. Ayrıca trafik kazasına bağlı hallerde kişilerin sosyal güvenceleri olup olmadığına bakılmaksızın koltuk değneği, tekerlekli sandalye gibi tıbbi malzeme ve ilaç reçeteleri de karşılanmaktadır. Kazazedelere genel sağlık sigortalısı için belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde hizmet sunulmasının dışında sağlık uygulama tebliğinde trafik kazasına özel düzenlemeler de vardır. Örneğin trafik kazasına bağlı hastalıklarda fizik tedavi uygulamaları veya hiperbarik oksijen tedavilerinde seans sayısı kısıtlaması bulunmaksızın tedavi giderleri Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmaktadır. Diğer yandan ortez ve protez gibi tıbbi cihazlarda da trafik kazalarına özel düzenlemeler yapılmıştır. Kazalara bağlı plastik cerrahi işlemleri estetik amaçlar dışına çıkıldığı için Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanmaktadır.